Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gördüğünüz gibi tek renkli bir tülbentim var. Ben tek renkli tülbentlerde böyle değişik renkleri kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Çok da yakıştırıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numarası Altın Başak 6 numara pembe rengim, Altın Başak 2 numara yeşil rengim, diğer renklerim Kaplan 204 numara mavi rengim, Çizmeli 605 numara şeker pembesi, Kaplan 479 numara. Bu şekilde ben yeşil kısmını birazcık hazırladım. Gördüğünüz gibi modelimin devamını ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapacağız. Gerçekten çok güzel bir model. Hemen yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle tülbentimin kenarındayım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. 3. tığ battısına batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın tepesine kapadım. Bu birinci sık iğnem. 2, 3, 6 tane sık iğne yapıyorum buraya. 7. tülbentimin kenarına tekrar kapadım. İki çiçeğimin arasında bu şekilde öncelikle iki tane yapıyorum. Boş olarak, sonra gördüğünüz gibi ikinciye yaprağımı yapacağım. Bir tane daha aynısından yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 3. tığ battısına batıyorum. 1, 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir. Trabzanımı kapatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. tülbentimin kenarına sık iğne ile kapadım. 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 3. tığ battısına battım. 4 defadan çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Oyamı ters çeviriyorum. Buradaki pıtırcığa sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekip düz tarafımı çevirdim. Gördüğünüz gibi iki tane yaprağımın arasından bir tane boş kalıyor.
Yuvaya sık iğne ile kapadım. 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi alıp yuvaya girdim. İkili trabzan yaptım. Bir defa ipimi alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa ipimi aldım. 2, 2, 2. 2 defa ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Aynısını yapıyorum sonuncuyu. Azıcık bir öncekine göre azıcık bol yapıyorum. Ondan uzun oldu. Üzerine 4 zincir. Trabzanımı kapatıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.'yi tekrar dibindeki yuvaya kapattım bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı yuvaya battım. Küçük bir yuva oluşturdum. Ve trabzana geçiş yapıyorum sık iğne ile. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar tülbentimin kenarına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa ipimi aldım. 3. tığ battısına batıyorum. 4 defadan çektim. Üzerine 4 zincir. Trabzanıma kapadım. 6 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 7. tülbentimin kenarına kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Burada bırakıyorum. Herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu şekilde. Hemen çiçeğimize geçelim. İpimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada 5 zincir çekerek bir tane yuva oluşturmuştuk. Bir defa tığımı ipimi aldım ve yuvaya girdim. İkili trabzan yaptım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. İki defadan çıkıyorum. 3 oldu. 4, 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Oyamın ters tarafını çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir çekip üst tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Şöyle birazcık düzelteyim. 14 tane sık iğne yaptım. Burada 1 2 3 4 5 zincir. Oyamı çevirdim. 2 tane sık iğneyi bırakıyorum. Üçüncüye sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. 2 tane boş bırakıp üçüncüye batıyorum. 5 zincir. Üçüncü sık iğnenin tepesine kapadım. 5 zincir. Tekrar sık iğne ile kapadım. 3, 3. Evet, toplamda 5 tane oluyor. Evet, şu an 4 olmuş. Son olarak burayı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum burada. Yaprağımın ucuna sık iğne ile kapadım. Tekrar düz tarafını çevirdim. Bir tane zincir çekip zincirime bir tane sık iğne yaptım. 2 3 1 2 3 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1 2 3 sık iğne. Yandaki yuvaya geçiyorum. 1 2 3. Buraya 4 zincir. Dibine kapadım. 2 3. Yandaki yuvaya sık iğneyle geçtim.
3 1 2 3 4 zincir, dibine kapadım. 2 3 yandaki yuvaya geçiyorum tekrar. 2 3 1 2 3 4 zincir, dibine kapadım. 3 tane sık iğne. Son yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 4 zincir, tekrar dibine kapadım. 2 son olarak 3, bir tane de bu alttaki yuvaya sık iğne yaptım. Buradaki dalıma bu şekilde son olarak ekliyorum. Bir tane de zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Şu ipimi arkaya alırsam. Evet, modelimiz bu şekilde. Çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi ben diğer renklerle yanına birkaç tane daha çiçeğimi yapacağım. İplerimi temizleyeceğim. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeklerimi de tamamladım gördüğünüz gibi. Modelim bu şekilde. Gerçekten çok kibar, çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.